Evet arkadaşlar, şimdi ee, ceketimizin çıt çıtı çıkmış.
yüz seksen lira istiyor. Hanım da diyor ki doktor ameliyattan sizsiniz, kontrol, kontrolü siz yapacaksınız.
Moda düğmede, Kayseri Moda düğmede ee, abim çıt çıt yapacak. Karşılığını şu anda denedi.
Yok diyor, para vereceksiniz.
Birebir uyuyor. Bakın bir sürü de e, seçeneği var.
Bana yok o zaman demiş. E gitmiş o bir doktora gitmiş randevu işlemeye.
Evet, ağzının aparatını
Ya sen beni ameliyat ediyorsun, kontrolle sen şeysin ya.
alete bağladı.
Anam baban öyle mi öğretiyor?
Diğer çıt çıtı alttan. Çünkü iki parçadan oluşuyor.
Değil mi abi?
Diğerini üstten koydu.
Ne yapar?
Şimdi bastı ve
Nasıl kazanıyorsun ya?
Meraklı abi.
işte bu kadar.
Bir tane bakayım bak ameliyat nasıl olmuş, neticesi neymiş?
İşte bu kadar bastı arkadaşlar.
Ha bitti.
Evet. Malzeme bu. Tamamen bu yoktu arkadaşlar.
Şimdi ben sana şimdi ben sana varırım, varmam.
Yani şu çıt çıt dediğimiz şu, bu erkek olan değil mi?
kırk yerden sonra kafana
Erkek.
Erkek olan yoktu.
uygun tecrübeli birini alacağım
Ee, onu buraya az önce gördüğünüz gibi bastı. Bu da e, diğer karşılığı arkadaşlar. Şu ağzındaki iki tane yay vasıtasıyla bura, buradaki e, şu girinti e, şeyiyle e, sistemiyle birbirini tutan bir yapıya sahip arkadaşlar.
Niye ben böyle oldu? Şaka diyor.
Peki. Hadi hoşça kalın.